Başladı mı? Mana bu gazal, bu fermayiş ve İran'da yaşayan ve rafiqlar ve dost yarlar Cebbar Kumandan, Gülmehmet Kuze, Muhammed Lavay Mergen. Şul üç nefere barmalı, başkanın davası yok. Her kim davası, davası batıl bolmalı. Özüm taraftan ve Hacı Bey'in taraftan hem koptan kop sizlere ziyade salam. Degse bana degsen, yara değmesen. Degse güle degsen, degse bana degsen, güle değmesen. Gelse bana degsen, yara değmesen. Bağlarda açılar kırmızı güller, hasretinden sayrar şeyda bülbüller. Yar için kurşalan bir neçe çanlar. Degse bana degsen, yara değmesen. Degse bana degsen, yara değmesen. Yar için kurşalan bir neçe çanlar. Degse bana degsen, yara değmesen. Degse bana degsen, güle değmesin. Güzeller içinde sen güzel şavkı, gözümden aktırdın kan bilen oku. Güzeller içinde sen güzel şavkı, gözümden aktırdın kan bilen oku. Eğer doğru gelse havanın oku, degse bana degsen, yara değmesen. Degse bana degsen, yara değmesen. Eğer doğru.